Bunlar var böyle hep. Bunu istiyorsanız demeyeceğim. Tabii. Burada beste. Deli bozu.
Böyle.
Ee,
Aslında Şahin'di.
ee, burada tatil geldi.
Amına koyayım, bu ne?
Bunu istiyorsanız arkadaşlar psişik gezgin, Miro, Mariposa,
Oha. Şarabet. Ali
Kaldera.
Yok yok acıymış.
Arkadaş, kedim avcı. Benim kedim avcı.
A G G C C C C C C G G Aziz
Bu kedim avcı yazın bunu istiyorsanız. Ee, bunu istiyorsanız Çağla.
Aziz Aziz.
Bunu istiyorsanız kaslı balık ya da bastı balık.
Çocuğun düşmanlığından geldi kaçar.
Bunlara geldik. Bunları bunları güzel sayılmayabilir. Bu bilge yazın bunu istiyorsanız.
Kimmiş lan bu? Bak.
Star Kaptan.
Evet arkadaşlar, bunu geçelim.
Evet, Star Kaptan. Başla.
Bunu istiyorsanız asil yazın.
Durma dur. Başlatma.
Bunu istiyorsanız
Gerizekalı başlatma dur.
kebileyim yazın. Bunu istiyorsanız külaffer. Bunu boşuna buyruk kala kara kulak.
Sol, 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 evet.
Buna Spektrum şövalyesi.
Sol, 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 evet.
Buna da Omega Rock yazarsınız istiyorsanız. Altın bir de turuncu.
Ee, ne yapıyorduk?
Hemen şöyle şunu giysin. Oo, güzel. Tamam, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Burada videomuz bitiyor.
Neymiş?
Ee, iyi günler dilerim.
Orta, orta.
İzlediğiniz, video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.